Herkese yeni bir videodan selamlar. Kanalıma abone olan ve olmayan herkesin videolarımın enerjisine dahil olduğunu söyleyerek başlamak istiyorum. Bugünkü okumamız tabii ki başlıkta yazıyor ama ben de bir söyleyeyim. Aklınızdaki kişinin zihnini ve kalbini okuyacağız beraber. Her ay düzenli olarak bunu yapmaya çalışıyorum. Çok da sık yapmıyorum ki enerjiler tazelensin. Öncelikle aklınızdaki kişinin aklından başlayacağız. Bakalım belki aklı da yoktur yani <laughs> hakkını yemeyelim şimdi, değil mi? Boşu boşuna olmayan bir şey de okumaya gerek yok dermişim. Tabii ki de demeyeceğim. Evet. Açmaya başlayalım bakalım şimdi. Hangi enerjiler bizi karşılayacak? Lütfen kolektif enerjide kendinize özel niyetler almaya özen gösterin. Çünkü çok kıymetli kendinize özel niyetler almanız. Haydi bakalım. <clears throat> Beni izleyen güzel ruhlarımın akıllarındaki kişilerinin, sevdiği o kişilerin aklını okuyalım. Şurada destelerimden kullanmayı düşünüyorum aslında ama belki ortaya çekme olarak olabilir. Yani şu anda çekmeyelim de şu farklı bir ruh destem var ya, ondan kullanmak istiyorum ama şimdi değil ya, bir dakika beklesin orada. Haydi bakalım. Evet, hemen şöyle açmaya başlayayım kartlarımı. Bakalım hangi kartlar. Kader çarkı geldi. Güzel. İlk başta çıkan enerjiye göre gayet güzel. Haydi bakalım. <clears throat> Ben şöyle hızlı hızlı açalım ki çünkü daha kalbini okuyacağız. Keşke kalbinden mi başlasaydık acaba kız? Niye kalbinden başlamadık? Neyse, peki. Şimdi lütfen size gelen bütün bilgilerin en olumluya çevrilmesine niyet ederek alın, kabul edin ki güzel bir enerji ağı oluşturalım ve kim için dinliyorsanız açılım bitinceye kadar o kişiyi gözünüzün önünden götürmeyin ki enerjisini güzel bir şekilde beraber buraya çekebilelim. Bu arada bütün inançlarınızla, dinlerinizle, yönelimlerinize saygım var. Herkes beni dinleyebilir, herkes bana danışabilir. Şimdi önce ilk enerjiye baktığım zaman aklımda aslında, bir dakika şimdi çok şaşırtıcı bir şey söyleyeceğim. Bir haber getirmek var. Buradaki Leyleğin sanki hani hayal ettim de ağzımın ucunda bir mektup var da sanki geciken bir haber olduğunu hissettim aynı zamanda ve aklınızdaki kişinin aklında, hayatında sanki sürekli sürekli bir şeylerin geciktiği dönüyor. Yani Hayatımda her şey çok gecikti ve ben ait olduğum ilişkiyi ve ait olduğum maddiyatı yaşamak istiyorum ve sanki ait olamadığını hissediyor ya. Bu haftanın enerjisinde ait olamama enerjisi beni çok üzdü. Çünkü burada aslında bir ev var, bir hane var, bir yuva var. Ve bunun bir acısı var ve kendisine yeni bir yuva inşa etmek istemek, yeni bir hane yaratmak istemek söz konusu sanki. Yani böyle canını acıtan bir mesele. Bir değil bence iki tane mesele var burada ama ve düzeninin sanki ona ait olduğunu hissetmiyor. Şu an aklında, yani aklında pardon düşünüyor. Yani düzenim bana ait değil ve benim sanki gözüm çok başka bir yerde, gözüm çok fazla uzakta. Yani sürekli bu insanın uzaktaki birini düşünmesi ya da uzun süredir görüşmediği birinin ya da geçmişine dair olan acısını unutmaya çalışması. Şu an kolektif enerjinin aklından geçenleri söylüyorum aslında. Ve iletişim kurma isteği. Belki de sizinle ilgili yaşadığı ya da yaşamayı düşündüğü çok fazla şeyin aslında çok uzak bir ihtimal olarak düşünmek artık. Sanki hiç olmayacak bir şeyin peşine düştüğünü düşünmek. Aslında ben gerçekten saçmaladığımı düşünüyorum dediği bir nokta var. Özellikle ilişkiyle ilgili ama ilk aşamalı baktığımız zaman hem maddi olarak hissettik hem manevi olarak hissettik bu sıkıntıyı. Yani sadece ilişki olarak değil. Aslında şöyle maddiyatla ilgili bir sıkıntıları olmayabilir ama maddiyatı istedikleri noktada hani şey var, yani param var ama huzurun yok, ne işe yarar dediğimiz durum var ya, aynı öyle. Bu arada ses için kusura bakmayın çünkü diğer katta bir tadilat var. O yüzden ses gelecek olabilir. Hatta geliyordur da. Şimdi baktığım zaman şöyle, benim hayatım nereye doğru gidiyor? Ben kimden ne çaldım ve kime ne vermeliyim olarak baktığı bir enerji var sanki. Aslında baktığınız zaman bu insan, yani kolektif enerji şu anda kırdığı kalpleri, hepsini düşünüyor. Yani öyle bir kadersel süreçteyiz ki her zaman söylüyorum, karma şifası ya da karmik bir ilişki yaşadığınızı düşünüyorsanız karma şifası ile ilgili bilgi almak için ulaşmak istiyorum diye yazabilirsiniz. Çünkü toplamda 5 aydır çok ciddi bir karmik sıkıntı hissediyoruz biliyorsunuz. Yani çok derin dehşet bir şekilde. Yani bunu kişisel açılımlarda gördüğümüz bir durum aslında ama kolektif enerjiye de o kadar yansımaya başladı ki kendini aşan bir durum. Şimdi baktığım zaman dediğim gibi Hayatımı nasıl harekete geçirebilirim? Aslında bakın çok basiretsiz enerjiler var. O kadar büyük alışkanlıklar, o kadar büyük sabitlikler var ki buradaki aslında aklındaki düşünceler hep ileriye taşıma yönelik ama sanki bir şey yapamıyor. Sanki bir şey için adım atacak ama atamıyor. Sanki kendi kendine çok sabit. Yani kendi kendine çok bağlı olma sorunu var sanki. Bu bir sorundur. Sadece kendine bağlı olmak. Evet tamam önce ben diyorum, enerjiyi kes diyorum ama yani karşınızdaki insanların da bu halleri açıkçası şu anda beni üzdü ya. Bir dakika, bunlar bana bile kendilerini acındırdılar şu an. Yani ben burada sanki bir şey için çabaladıklarını, yani belki çabalamamışlardır ama ben onun için çabaladım dediği, arkasında bıraktığı ve kendini affettirmek istediği bir şahıs olduğunu, yani kendimi affettirmeyi düşünüyorum. Yani beni affetmesini istiyorum. Aslında baktığınız zaman bu sadece tek bir kişi değil, bana kendini çoklu olarak hissettirdi. Yani sürecinin içerisinde sanki iyi ve kötüyü ayırt edebildiği zaman dilimi içerisinde kalp kırdığı herkes için şu anda bir şekilde bu insanın, yani kolektif enerjinin ruhuna baskı yaptığını söyleyebilir miyim? Evet, ama dediğim gibi burada sanki bir çaba var. Bir çaba durumu. Yani çabalamadıysa bile kendisinin çabaladığını düşündüğü bir durum var. Aslında ben bunun için çabalıyorum. Hani yani ne için çabaladığını düşünüyorsun? Yani affettirmeye dair nasıl çabaladığını düşünmek, yani bu nedir? Yani <laughs> şöyle, bunu yapmak için birçok alternatifim var. O zaman alternatifin varsa niye kullanmıyorsun? Yani alternatifi var, kullanmıyor. Kafa yapısına bakar mısınız? Düşünce yani şöyle, sanki farklı hayatlar, farklı insanlar çok çekiyorlar ve kendilerine sabit fakat eş seçme konusunda ya da nasıl diyeyim flörtözlük konusunda çok geniş bir kafa yapısı. Yok ya. Hayırdır? Neyiz biz? Allah Allah. Manyokello. Çok sinirlerim bozuldu şu anda ve baktığım zaman aslında şöyle bir durum var. Sanki ya kolektif enerjinin sevgiyle ilgili çok büyük sıkıntı yaşadığını, yani sanki gerçek sevgiyi sorumluluğu altında olan belki de küçük minikleri vardır. Bilemiyorum ama gerçek sevgiyi hissettirebilen bir aşk yaşadıklarını düşünmüyorlar. Yani burada aslında baktığımız zaman <laughs> bunu yaşamak istiyorum. Yani şu kupa onu yaşamak istiyorum. Çünkü tamamlandığımı hissetmiyorum bu hayatta. Daha doğrusu tamamlandığımı düşünmüyorum. Ve tamamlanmak istediğimi düşünüyorum. Ama sanki bana o kadar çok az verildi ki yani ben sanki kendime değer vermeyi öğrendim. Sanki kolektif enerji hayatı suçlar bir modda diyor ki Ben böyle olmak zorunda kaldım. Bu haftanın enerjisi bu. Ben böyle olmak zorunda kaldım. Sen böyle olmak zorunda kalmadın aslında. Yani ne olursa olsun burada düşünce, akıl diye bir şey var. Değişebilirler. Sürekli bir kolektif enerjiye sürekli bakıyorum. Basit basit sen geçmişin hesabı. Bırak geçmişi, lanet olsun geçmişe ya. Başlayacağım şimdi he. Hayır hakikaten yani şöyle bir şey var. <laughs> O kadar ki kendimi seviyorum yani bak. <laughs> O kadar kendimi seviyorum ki tamam kendini seviyorsun ama bence kolektif enerji kendisini bu kadar bunu söylüyor ama kendisini sevmediğiyle çok yüzleşiyor gibi hissettim bu süreçte özellikle. Yani çünkü kendine olan sevgi bu şekilde değil. Hani düşünüyor, kime ne verebiliyorum ya da bu zamana kadar kime ne verebildim? Düşünce çok fazla var ve özellikle bir adım atıp atmama konusunda müthiş, bakın yol ayrımı da demeyeceğim, kararsızlık da demeyeceğim. Bunu bana başka bir şey söylettirin. Ben o kelimeleri söylemek, kullanmak istemiyorum. Yani bu nedir? Yani şöyle, yine aynı şeyi söyleyeceğim. Aslında burada değişken bir enerji geldi ama bu konuda çok değişkenim. Yani bana kararsızlığın üstüne kararsızlık verdi aslında. Kararsızlık kelimesinden başka bir kelime kullandırtmıyor. Ama işin ucunda dönüp dolaşıp gideceğim yerin belli olduğunu düşünüyorum. Yani burada istese de istemese de sanki onu aşk konusunda hayatın sürüklediği bir yer var. Ve bu yere otomatik olarak istese de istemese de gitmek zorunda olduğunu düşünüyor. Ve nasıl diyeyim, sanki çok mazlum bir halde de onu gidip kurtarmanızı istediği, bunu düşündüğü bir süreç yaşıyor sanki şu an. Yani sizin aynı zamanda ona böyle ufak tefek geleceğinizi de düşünüyor aslında. Özellikle ben burada karşınızdaki insanın kendisini yetersiz hissettiğini gördüm. Yani yetersizlik hissiyatı var burada sanki. Ya bir hani o yetersizliğin içinde kendini kaybetmek de var aynı zamanda ve şu süreçlerde hayatında bazı şeylerin çok hızlı ilerlediğini, özellikle ben parayla ilgili çok büyük bir oluşum yaratmaya çalıştıklarını ve bununla ilgili adım attıklarını veya çok fazla içlerinde düşündükleri veya nasıl diyeyim kafalarında tasarladıkları bir şeyi harekete geçirmek üzere olduğunu hissettim kolektif enerjinin bu noktada. Yani sanki burada hakikaten bakalım, yani burada <laughs> özellikle flörtümden ve aynı zamanda sorumluluğumdan, yani kendi aslında kendime olan sabit olarak kurduğum bu hayat, bu kafa yapısını değiştirebildiğim takdirde sanki yapamayacak bir şeyim de yok parayla ilgili. Özellikle zaten burada çok güzel bir ilerleyiş de var. Sanki kadersel süreçlerinde onlara verilen de hep bir şey var ama sanki bir yerlere kalkmıyor. Yani Hareket edemiyorlar. Bu kolektif enerjinin tamamına bir şey yapılmış herhalde, bilmiyorum ama ya bu kadar çok ağır hissedemiyorum. Sanki tam bir şey olacak olmuyor ya. Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Sanki bir şey olacak olmuyor. Ya ve nasıl diyeyim, burada bazı şeylerin bittiğini düşünüyorlar. Peki hangi konuda neyin bittiğini bu kadar çok düşünüyorsun? Yani nedir bu kadar bitirdiğin şey? Yani daha doğrusu bittiğine inandığın şey. Şöyle söyleyeyim aslında. Hani bu haftanın bir enerjisini, bu haftanın enerjisini de söylüyorum ya, çalmak diye. Hakikaten çaldıkları bir şeyin, yani sizden bir şey çaldılar ve bitti. Yani aslında düşünce yapısında bittiğini düşünüyorlar. Ve bunun baskını kurarak ya da size bazı bir takım mobbingler uygulayarak, belki psikolojinizle oynayarak kendi kendilerine adaleti getirmeye çalışıyorlar. Aslında adaletin ve sistemin sizden yana olabileceğini çok güzel bilen akıllı ve şeytan tüyü varlıklar olarak hissettim aklınızdaki kişileri. Ama burada sanki onlara çok zorlayıcı bir durum olduğunu ve bunu nasıl yapabileceklerine çok fazla inandıklarını da söyleyemem. Yani sanki zor bir durum olduğunu düşünüyorlar sizinle ilgili ilişkinin ya da hayatın zor olduğuna dair. Yani sürekli böyle bir bahaneler, böyle bir şey. Ya bu kadar lanet bir enerji gördüğümü de hatırlamıyorum uzun zamandır. Yemin ederim içim kıyıldı. Ya. <laughs> Devam edeceğim. Ama burada şöyle bir şey de var. Şimdi ben sistemin şunu söylediğini düşündüm. Sürekli bir şey veriyor sistem. Bir adım atması için bir fırsat açıyor. Ama ben gel dolaş, gel gör ki sürekli sanki kendilerini seçtiğini hissediyorum. Ego. Yani kendilerine olan bağlılık ve sabitlik, şeytan. Başka ne olabilir ki? Yani şimdi bakın, hayat her an aslında. Şimdi iki yol vardır. Bu yola gideceksen bu yolda olanı tercih edeceksin demektir. Ama bu yolda olanı göremezsin artık. Ve sanki sürekli hayat bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa sürüklüyor. Bu tarafa itmiyor. Yani bir basiretsiz bir enerjiler var. Bu artık şeyin çok dışına çıktığını hissediyorum. Yani çünkü tüketen bir enerji söz konusu olduğunu hissettim. <laughs> Ben sinirlerim bozulmuş çok fazla. Şimdi kalbe bakalım, bir de hissiyata bir bakmak istiyorum. Çünkü yani burada aslında zihin diyor ki artık dur, yeter, oynama.
Yani artık dur yeter dediği bir enerji var. Yani zihnin, aklın diyeyim daha doğrusu. Hemen tekrardan şöyle karalım. Bu arada tabii ki de kanalıma abone olan olmayan herkes dahil. Ama muhakkak karma şifası için bilgi almanızı ben çok isterim. Yani hadi onu da geçtim. Onu yapamıyorsanız da kendinize kıymet vermek için enerji kesme motivasyonunu benden muhakkak isteyin. Ulaşmak istiyorum diye yazın. Yani hiçbir şey olmasa bile en azından şu enerjiler bir kesilse bence her şey harikulade olacak gibi gibi gibi. Ay kendini açarak verdi, kıyamam. O zaman gel sen de aç kendini bakalım. Şimdi benim için yani zihinde bir duygu görmedim ama bakalım duyguda zihin görecek miyim dedim. Ah, kılıç as geldi. <laughs> Hayır ya, bu kadarını yapamazsın yani. Tam ben söylüyorum, sen niye böyle şeyler yapıyorsun? <clears throat> Haydi bakalım şöyle seçmeye devam edelim. Hala şey yapacağım. Bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Devam etmiyorum şu an çekmeye. Bir şey söyleyeceğim. Az önce bir leylek görmüştük şu an. Bir leylek. Şurada bir tane leylek vardı. Ve ne demiştim? Bir mektup var sanki gibi bir şey. İşte o kalpte açığa çıkan şey. Gel ula. Gel. <laughs> Hadi o haberi getir yani, anladın mı? Manyak insan. Evet. Şimdi ya bu nedir ya? Ama yani bu nedir yani? Devam ki. Evet. Şimdi şöyle aslında hissiyata baktığım zaman, şu anda kalbe baktığım zaman sanki çok eşlilikten <laughs> ya da nasıl diyeyim, o kafa karışıklıklarından sıyrılıp tamamen kendine dönmüş bir yapı var sanki şu anda. Yani bir olgunlaşma, kalpte bir olgunlaşma olduğunu söyleyebilirim şu süreçte ve sanki size gönderilecek olan mesajın ya da size gönderilecek olan mektubun ya da size yapılacak olan aramanın ya da sizinle yapılacak olan görüşmenin ön senaryosu hazırlanmış sanki. Dikkat! Oyun olabilir bazı şeyler. Süreç içerisinde size bildirilen bütün uyanıklıkları gerçekleştirin. Çünkü burası gerçekten çok büyük bir sıkıntı. <laughs> Burada kalpte Bir tilkilik sezdim. Bu benim şu an hoşuma gitti mi? Hayır, gitmedi. Peki bunu gerçekten yaparsan ne olur? Yani bunu yapmazsın umarım. Umarım yapmazsın. Terbiyesiz. Aslında şöyle bir şey var. Diyor ki ben vesile olabileceğime <laughs> inanıyorum. Yani ben vesile olacağımı hissediyorum. Sanki kıskandırırsam ya da nasıl diyeyim duygularına dokunursam belki hani bir takım tilkilikler yaparsam sanki ben daha güzel bir şey yaratabileceğime inanıyorum. Hani bu başka bir yerde kendisini göstermesi olabilir. Hani ufak tefek ufak çaplı oyunlar olabilir. Hani her şey olabilir. Neyse ben devam edeyim. Ve burada dediğim gibi ruhta sanki yani ruhta ve kalpte bir olgunlaşma aslında buna da alalım bakalım. Bu olgunluk nereye doğru götürüyor peki? Yani sen nereye doğru gidiyorsun? Ay bu ne diyor? <laughs> Ne diyorsun sen? Sen ne diyorsansa. Görüyor musunuz? Yani bu olgunluk çok başka yerlere doğru sürüklüyor aslında karşınızdaki insanları. Sanki böyle çok uygunsuz bir durum yaşıyorsunuz da o uygunsuzluğun üstünü aşkla kapatmak. Ya da çok egoistlik varmış da egoistliği şöyle bir yerde bir etmek, yerle yeksan olmak sanki. <laughs> Böyle bir duruma düşürmek. Şimdi şöyle aslında gönülde her açıdan hem maddi olarak hem manevi olarak bir arada olmak. Yani gönül ve kalp sanki burada bu insanla aynı ortamda olabilirsiniz, aynı işi yapıyor olabilirsiniz ya da nasıl diyeyim? Hani çok benzer yanlarınız da olabilir ama o kadar farklılığınız vardır. Hem çok uyumlusunuzdur hem çok uyumsuzsunuzdur. Yani aslında aynı telden konuşuyorsunuzdur. A diyorsunuz, o A diyordur, siz Z anlıyorsunuzdur. Sizin de aslında duymak istediğiniz A'dır gibi. Yani burada sanki böyle hissiyatında sizinle birleştirici noktası çok fazla onu. Ve özellikle ben burada sizi hissettim. Yani burada hani dedim ya, bakın burada sizden gerçekten bir şey götürülmüş. Ben bir şey götürdüğümü hissediyorum. Çünkü zaten ne diyor da kendimi affettirmeyi düşünüyorum dediği bir durum var. Hatta tam o noktada bana bir şöyle göstereyim. Aslında bir şey vermek. Yani bu değerli olabilir, orta değerli olabilir, hiç fark etmez. Sadece şimdi istiyor ama bunu yapamıyor. Bu nedendir? Ya karmik bağlantı olabilir aranızda. Ya da hakikaten çok ciddi başka bir şey vardır bu insanın üstünde. Ya da sizde bir kısmetsizlik, onda bir basiretsizlik, ya her şey olabilir. Yoksa enerjinin önünü ben çok kapalı görmedim kalpte. Çünkü aslında kalbin bir muhtaç olma gibi bir durumu var. Sanki size muhtaçlık enerjisi çalıştıran bir yürek. Yani Yaşamaya çok ihtiyacım var dediği bir durum var. Umarım yalan söylemiyorsundur dedim. Ay canım. Hiç yalan <laughs> Ben sana yalan söyler miyim? Şu an sana ihtiyacım var, neden anlamıyorsun? Dediği bir durum söz konusu. Ben hiç acımıyorum. Ben acıma duygumu artık kaybettim <laughs> yani. En azından sizin açınızdan baktığım zaman artık kolektif enerjiye acımıyorum. Yani baktığım zaman burada çünkü çoğu şeyin açıklığa, açığa, aydınlığa kavuşturulmak istenmesi, konuşulmayanların konuşulmak istenmesi, şu yaratılmayan şansın yaratılmak istenmesi söz konusu. Ya şuna bakar mısınız ya? Bana bir denge veriyor, bir dünya veriyor. Yani ya şimdi şöyle bir şey var. Bakın burada böyle konuşuyoruz ama yani şimdi kişisel bir enerji değil, kişisel bir enerjinin içinde değiliz. Kolektif enerjideyiz. Tabii ki de kimin durumu ne olur bilemiyorum ama bu ana kadar uyumlandıysanız bundan sonrasında da uyumlanırsınız diye düşünüyorum ve buna inanıyorum. Özellikle elde etmek isteği ve hırs birazcık şu anda sıkıntı hissettirdi bana. Kalpte bir hırs var. Sanki sizi elde etmek. Yani bu aslında masum bir hırs mı diyebiliriz? Evet, belki de hani çok ufak çaplı bir minnok bir şey yani bu tatlış geldi bana açık konuşmak gerekirse. Hemen şöyle şunu da alalım. Ya bu kadar değil. Hayır. Ya şöyle söylüyor bana aslında. Şunu söylüyor. Diyor ki hayır, tam şu yine kendisini gösterirse bana kupon. Hakikaten tamamlanma hissiyatından, tamamlanma duygusundan ve elle tutulur, gözle görülür bir şey verme hissiyatından bahseder. Çünkü bu zamana kadar onu vermemiş ki. Yani verdiği yerde boşuna çıktığını hissettiği için verici davranmıyor sanki insanlara karşı. Aksine kendisini çok geri çektiği durum var ilişkiler alanında. Yani çok büyük bir zorlanmadan geçiyorlarmış şu anda ruhsal olarak, fazlasıyla bunu hissettim. Yani geçmiş zihinde peşi bırakmadığı gibi geleceğin enerjisinde sizi barındırdığı noktalarda da sanki enerjisini bırakmıyor. Yani kalbinin enerjisini bırakmıyormuş gibi hissettim. Burada çünkü çok büyük bir yıkıntının bittiğini hissetmek. Yani ben nasıl diyeyim? Şu anda hırslıyım ama bu hırs konusunda ne yapabiliyorum? Hiç. Sıfır. Yani sen yapamıyorsansa eğer ki ben sana şimdi bir şey söylerdim ama neyse söylemek istemiyorum. Çünkü Ağır şeyler söylenmez. <laughs> Topluma açık videolar sonuç olarak bunlar. Yani hani ben sadece hani bu tarafla ilgili şöyle söylemek istiyorum. Hissiyatta bir şey sunmak istemek var. Bir şey sunacağını hissetmek, bununla ilgili harekete geçmek istemek çok fazla var. Ama yine söylüyorum bakın, ne olursa olsun önce ben, yani eğer karşınızdaki insana yeteri kadar verdiyseniz, son ana kadar gittiyseniz ve artık bir şey olmayacaksa, olmuyorsa bırakmanız lazım. Yani çünkü çabalıyorsunuz bir yere kadar ama sonucun size aslında benliğinizde zarar vermekten başka hiçbir yere götürmediğini fark ediyorsunuz. O yüzden yüksek bilince davet ediyorum size. Ve baktığım zaman şöyle aslında hırs dedim, hırs dedim, hırs dedim. Burada sanki bir kılıç şövalye bana diyor ki, hem de bir kılıç asla beraber, benim yapacaklarım daha bitmedi hissettirdi sanki bana. Yani çünkü burada ben çok beğeniyorum. Yani çok beğenmek derken yani kalbime yakışan, bedenime yakışan, ruhuma yakışan, istediğim nokta sanki o. Yani sanki derken benim sanki dememle alakalı, onun sanki demesiyle alakalı değil bu. <laughs> Hayır. Burada onu hissettiğini hissettim sanki. Yani kalpte en çok yakışan ve her şeye, her konuda onunla çok güzel eş olabilecek insan sizsiniz ama ben bu insanın kafa yapısının sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Şu an kolektif enerji çok sağlıksız bir zihin ve sağlıksız bir ruhsal süreç geçiriyor mu? Zaten genel olarak maalesef mental olarak gidildiği için aslında şu an çok normal ama burada yapacaklarımın bitmediğinin ve elbet bir gün dediği bir enerji var. Fakat elbet bir gün diye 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 sonuç ne zamana gider bilmiyoruz. Kolektif enerjide zaman ve bağlantı vermekten yana asla değilim. Ve baktığım zaman sanki böyle bir nasıl diyeyim size? Bir farklılık hissediyorum. Sanki bir bağlantı dedim de burada aslında bir bağlantı gelmiş ama burada herkesin ruh eşi olduğunu söyleyemeyiz. Kiminiz ruh ikizi olabilir, kiminiz karmik partner olabilir. Yani hani sadece bu kart bana şunu hissettirdi. Aklınızdaki insanın kalbindeki sizinle ilgili hissiyatı şu. Seninle aramda farklı bir telepatik bağ var. Farklı bir şekilde hissediyorum sanki seni. Bu yüzden belki gece uykusuzlukları bile vardır. Yani nasıl diyeyim, ya da çok sık düşünmekten artık çok yorulmaya başlamış olabilir. Böyle bir enerji de hakim burada. Yani ruhumun yorulması ya da flörtten yorulmam ya da sadece flört edip artık bir şey, kimseden bir beklentimin olmaması. Bir dakika.
Yani işte flörtü bırak, aşka gel. Evet. Yani flörtü bırak, aşka gel. Hani hissiyat bu. Hissiyatın onu yönlendirmesi bu. Çünkü samimiyet orada. Yani ben ne zaman ki şu eli görsem her zaman bir samimiyet hissederim. Sanki kimsede görülmeyen o duygu sizde görülmüş de ruhuna çok yakıştığınızı ama ben nedense kendisine şunu söylediğini de hissediyorum. Benim elimden bir şey gelmiyor. <laughs> Yani benim elimden sanki bir şey gelmiyor. Sanki yapılanlar, sanki bir şey yapamıyorum. Yani hareket edemiyorum enerjisi burada çok fazla hakim. Şimdi ben bir şey diyecektim de yine demiyorum. Halka açık videolar bunlar. <laughs> Evet. Şöyle aslında kendi içinde çok kişilik yaşadığını söyleyebilirim. Yani özellikle kalp ve zihin çatışması konusunda sanki böyle kendi içinde çok kişilikle tartışıyor. Sanki katman katman bu insandan varmış gibi de ve bütün katmanlarını artık birbirlerinden ayırıyormuş gibi hissettiğim bir enerji oldu burada ve sanki kendisini geçmişinde saklıyormuş da dışa karşı koruyormuş gibi. Geçmiş acılar o kadar hakim ki bu haftanın enerjisinde hakikaten hani şey oldum artık. Öh geldi yani, oh, anlatabiliyor muyum? Yani çünkü burada ya anne olmak ya baba olmak, yani burada bu hissiyatın da kalpte olduğunu aslında çok hissettim. Ya da mevcut konuma sahip çıkmak, mevcut duruma sahip olmak. Fakat aslında bunu yaparsam da ne kadar mutlu olacağımı biliyorum enerjisi yine beni üzdü mü? Evet. Böyle şeyler maalesef birazcık zor. Biraz değil, bayağı zor. Ben şöyle bir uyandırayım çünkü uyuyorsunuz biliyorum. <laughs> Uyandırayım. Herkese şifa olsun. Kanalıma abone olan olmayan herkese şifa olsun. Dilerseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Karma şifası, danışmanlık vesaire için ulaşmak isterseniz ulaşmak istiyorum diye yorumlara yazabilirsiniz. Sizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.